Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şöyle ki şu an hazırlandım. Şöyle tam gösteremiyorum ama daha sonra göstereceğim. Şöyle ki hazırlandım ve biz bir yere gidiyoruz. Daha doğrusu nereye gidiyoruz? At çiftliğine gidiyoruz. <laughs> At çiftliğine gitmemizin nedeni hem gezip görmek hem de atlara binmek. Yani niyetimiz o yönde. İnşallah rezillik çıkmaz. Daha önce 61 at binmişliğim var ama nereden baksanız bir 10 yıl falan geçmiştir diye düşünüyorum ben. Ben kardeşim ve kuzenlerim olarak gideceğiz. 5 kişi toplam. Evet, şu an herkes hazırlanmada. Saat niyetimiz 1 gibi çıkmak evden. Şu an saat 12:45. Öyle bakalım. Evet, ilk defa beşimiz gideceğiz bu arada. İnşallah güzel geçer. Evet arkadaşlar.
Bir adam bununla aylık kaç, 800 lira mı kazanıyor? 800 lira mı kazanıyor?
Evet arkadaşlar, geldik. Arabayı da park ettik şöyle. Şurada da bir tane at var. Onu göstereceğim size ileride. Kuzenlerim de orada gidiyorlar. Çok büyük bir ormanlık alan. Dediğim gibi ilk sürüşüm değil ama aradan çok uzun zaman geçtiği için ilk gibi bir şey olacak benim için. Bakalım.
Bacak. Aferin.
Yetiştiriyorlar çocuk.
Aferin oğlum, devam.
Aynen arkadaşlar, yetiştirmek için de atı, öğrenci falan yetiştirmek için sporda.
<laughs> Direksiyon kursuna
Arkadaşlar grup etkinliği yapacağız. Bu yüzden birkaç dakika beklememizi söylediler. Öyle biz de birkaç dakika bekliyoruz şu an. Kuzenim ilk önce biniyor. Merhaba. Selam. Nasılsın? Sana yemek de getirmedim ben. Arkadaşlar birazdan ata bineceğim. <laughs> İlk önce kask aldık da birazcık tuhaf durdu. Çok heyecanlıyım. Yani bir tur veya iki tur bile olsa heyecan verici.
Atlara bindik ve çok güzeldi gerçekten. İlk başta gerçekten bir tereddüt etmişliğim var. Çünkü neredeyse 10 yıl olacak yani benim ata binmem. Ama çok güzeldi, çok eğlendim. Bizim bindiğimiz atın ismi Bodi'ydi ve Arap atıymış, onu öğrendim. Öyle çok güzel bir vakit geçirdik gerçekten. Hem ben hem kuzenlerim olmak üzere çok güzel bir alandı. Bu geldiğimiz yer Gebze Atlı Spor Kulübü. Size de tavsiye ederim. Yani gerçekten eğlenebilirsiniz ve seyisten olmak üzere hani müdürüne kadar çok yardımcı oluyorlar. Arkadaşlar şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama şu an ikinci yere geldik. Bowling oynayacağız. Şu an beşimiz de bowling oynamak için yer ayırdık. Şu an o yerin gelmesini bekliyoruz. İddialı mıyım? Hayır, iddialı değilim. Geçen sefer ben yüklememiştim galiba ama kardeşim Emircan birinci gelmişti. Bu yüzden ben hiç iddialı değilim.
Biraz daha vuramazsa yine
Arkadaşlar gerçekten şu an berbat ilerliyorum. Yine kardeşim birinci geliyor. Yani taktiğini öğrensem de Emircan'dan yapamıyorum yani, olmuyor ya. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum diye düşünüyorum. Arkadaşlar çok kötü bir durum. Gerçekten sonuncu olmak hiç bana göre, gerçekten hiç bana yakışmadı. Sonuncu olmak hiç benim tarzım değil gerçekten. Hiç sevmedim bu oyunu. <laughs> Ve kardeşimden o kadar taktik istedim. Yani hiçbir halta yaramadı <laughs> gerçekten. Bowling benim oyunum değil diye düşünüyorum. Eren birinci oldu. Kuzenim birinci oldu. Evet. Yani sonuncu olmak hiç bana göre değil. Hiç sevmedim bu oyunu.